Merhaba, e, Dreame Trio Dual kutu açılımı yapıyoruz sizinle. Burada kullanma kılavuzu çıkıyor ama içerisinde Türkçe anlatım yok. Kurarken biz kendimiz bulduk. Bu da ıslak başlık için tutma aparatı. Burada kuru başlık hortumu çıkıyor. Burada da e, standa kuru başlığı sabitlemek için bir aparat. Bu da ince ve fırçalı uç olarak kullanabileceğiniz kuru başlık aparatı yine. Burada da temizleme fırçası var. Başlıkları temizlemenize yarıyor. Bu da diğer markaların çoğunda yok. Yedek filtre. Bu da e, ana motoru taktığınız kuru başlık kısmı haznesi. E, kiri tozu buraya topluyor. Diğer uçları, kuru başlık uçlarını buna takıyorsunuz. Burada da küçük bir uç daha çıkıyor. Pratik kullanım için, daha böyle küçük tozları almak için. <clears throat> Dediğim gibi başlıklar e, hem çok fazla diğer markalara göre. Yanında yedek şampuanı çıkıyor. Bu geniş uçlu kuru temizleme ucu gene yüzeyler için. Burada da standa küçük parçaları yerleştirmeye yarayan bir aparat. Esas gövdemiz bu. Islak temizleyen kısım aslında burası. Su haznelerin olduğu parça bu. Motor da bu, üstünde yuvarlak yazıların olduğu yer. Bu kirli su haznesi. Yine filtresi var işte gördüğünüz gibi. Bir yedek uç daha çıkacak. Bu yedek mopu. Bir tane daha üstünde göreceksiniz. İki tane mop, iki tane filtre geliyor. Diğer markalarda dediğim gibi yani çoğunda böyle bir şey yok. Ee, üstelik kendi kendine hem temizliyor hem de kurutuyor. Yani markalar kendini temizliyor ama diğer markalar kurutma özelliği yok. Yani işiniz bittikten sonra mopunuz ıslak kalmıyor. Kendi kendini kurutuyor bu standı. Bu şarj standı. Islak mopu buna takıyorsunuz. Hem e, şarj ediyor hem de e, temizleme işini yapıyor. Mopu temizliyor ve kurutuyor. Şimdi çıkacak olan da bu üründe kuru başlıkları takmanızı, üstüne koymanıza yarayan stand. Yedek uçlar buraya takılıyor. Ben çok memnunum. Almayı düşünüyorsanız tavsiye ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.